Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir halka arz analiz videosu ile karşınızdayız. Platform Turizm'in halka arzı e, yine arkadaşlar yarın başlayacak. E, iki günlük bir maratonda halka arzı gerçekleşecek. E, iki tane şirket aynı anda halka arz oluyordu. Birikim Varlık Yönetim ve e, Platform Turizm. Bu ikincisi, gelin hep birlikte detaylarını inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar e, Platform Turizm'in satış fiyatı dokuz lira on kuruş, gayet makul. Halka arz büyüklüğü dört yüz elli milyon e, civarında, yani e, üç yüz milyon üzerinde. Dolayısıyla Yıldız Pazar'da işlem görecek. Tamamen eşit olacak arkadaşlar. Normal hisse alır gibi e, alacaksınız. E, konsorsiyum lideri Info Yatırım. İşlem kodu P L tur olacak. Yine sekiz dokuz Aralık tarihlerinde e, halka arzı gerçekleşecek. Bu sefer e, kırk dokuz milyon beş yüz bin, yani ciddi oranda bir e, lot sayısı görünüyor. Yalnız işte burada e, tamamen eşit olması ve halka arza katılanların oranlarını hesapladığımız zaman yine e, gayet güzel bir oran gibi görünüyor. Tüm kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. T bir T iki kullanabiliyorsunuz. Yani hisse bozdurup alabilirsiniz. Bu sefer arkadaşlar e, birikim varlığı zıttına katılım endeksi kriterlerini karşılıyor. E, bu noktada da ilgi çekecektir diye düşünüyorum. Sadece dikkat etmeniz gereken husus on otuz on üç saatleri. E, bu aralıklarda arkadaşlar halka arza katılabilirsiniz. Aman bunu kaçırmayın. Evet, ilana bakalım. İlana baktığımızda yine birikim varlık yönetim gibi arkadaşlar e, yirmi dört milyon yedi yüz elli bin, yani yarı yarıya e, şirkete ve ortaklara şeklinde e, planlanmış. Burada dediğim gibi, yani birikimde de söylemiştim. Kesinlikle e, aslan payının şirkete kalması bizim e, en çok tercih ettiğimiz husustu. Ama burada yine yarısı ortaklara gidiyor gözüküyor. Arkadaşlar şirketi ben e, açıkçası çok duymamıştım ama yani gördüğüm kadarıyla büyük bir şirket. E, hatta yani muadillerinden daha da büyük olduğunu gördüm. Birazdan inceleyeceğiz. E, ne iş, ne iş yapıyor? Personel, yolcu ve öğrenci taşımacılığı, araç ve iş makinesi kiralama, sürücülü araç kiralama hizmeti kapsamında sağlanan şoför temini hizmeti olarak tanımlanan insan kaynakları sağlaması vesaire. Ekstra yurt dışında ise toplu taşımacılık alanında faaliyet gösteriyor. Ben bu kısmı biraz e, dedim dikkatimi çekti. Hemen aşağıdaki e, paragrafta göreceksiniz. E, İslamabad'da yani e, Pakistan'da altmış sekiz adet metrobüsün işletilmesi üzerine sözleşme e, imzalanmış. Yani şirketin yurt dışı operasyonları da mevcut. Sadece e, bu kısmına baktığımda e, oranı şu, şu şekilde e, yüzde seksen beşe yüzde on beş gibi, yani yurt dışı operasyonları yüzde on beş e, pay alıyor.
Devam edelim. E, şirket Albayraklar'ın arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ortaklıkları. Ekstra bir de hedef portföy yönetimin yüzde on ikilik bir sermaye tutarı var burada. E, bu kısımda yani hedef portföy yönetimi açısından e, burada görmemiz aslında gayet olumlu. Az önce bahsettiğim husus buydu. Gürsel Turizm biliyorsunuz halka arz olmuştu. O zaman da değerlemesini yapmıştık. Yani güzel şirketti e, ve sonrasında da güzel hareketler yaptı. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle incelediğiniz zaman işte F K olarak e, P, e, platform turizm biraz geride. İşte P D D olarak geride. Yani e, bakıyorum karlılık olarak bu taraftan çok daha iyi görünüyor. E, cari oran aynı şekilde. Yani e, finansal borç oranı biraz yüksek. Bu da işte zaten halka arz gelirleriyle e, aşağı çekilmiş olacak. Yani genel görüntü arkadaşlar gayet güzel. E, onu söyleyeyim. Şöyle bilançosuna baktığımda da bakıyorum iki bin on dokuzdan bu yana duran varlıklardaki artışı görüyorsunuz. Ee, şöyle bakalım. Kısa vadeli yükümlülükler bakın son e, iki bin yirmi yirmi bir yani aynı bantta devam etmiş. Kısa vadeli yükümlülüklerde çok aşırı artış yok. Ama dediğim gibi halka arz gelirleriyle zaten bu daha da aşağı çekilecek. Uzun vadeli yükümlülüklere bakıyorum. Yine son iki senede uzun vadeli yükümlülüklerde çok aşırı bir artış yok. Hatta sabit kalmış diyebiliriz. Öz kaynaklara baktığımızda gördüğünüz gibi artış oranı aynı şekilde devam ediyor. Net karda ise, net dönem karında ise bakın geçen yılı ilk altı ayda neredeyse yakalamış. Yani ilk altı ayda yüz yetmiş bire yaklaşmış ki bunun yıl sonunda muhtemelen çok çok daha yüksek rakamlar karşımıza çıkacak. Yine burada arkadaşlar üçüncü çeyreğin olmamasını olumsuz olarak değerlendiriyoruz. Yani üçüncü çeyrek bilançoları çoktan açıklandı. E, İzahnamede yok. Tabi bu izahnameler yani e, onaylanmaya gönderildiğinde ki izahnamelerden aslında hemen hızlandırılmış bir şekilde sunulduğu gayet belli. E, net finansal borcun öz kaynaklar oranı yüzde kırk bir seviyesinde. Bu da bakın gördüğünüz gibi e, yıldan yıla düşüş e, seyrederek gelmiş. Şurada bakın iki bin yirmide pandeminin etkisiyle muhtemelen arttı ama sonrasında tekrar düş-, düşüş eğilimine girmiş. Gördüğünüz gibi Pakistan satışları diyor. Yani yurt dışı satışları gördüğünüz gibi seksen üç milyon civarında. Bu da gayet iyi. Şurada daha önce yurt dışı satışlarında falan ekstra bir artış görünüyor. Burada araç kiralamaları olmuş bir Afrika ülkesine. E, iş makineleri kiralama e, satışı olmuş oradan dolayı. Ama sonrasında normal seyrine devam etmiş. Burada olumsuz gördüğümüz kısım net döviz pozisyonu. Burada e, dövizde bakın kurlarda e, düşüş veya artış olduğunda çok ciddi, yani düşüş olduğunda artı, yükseliş olduğunda eksi olacak şekilde bir döviz açık pozisyonu mevcut. Bunu kırmızıyla işaretledim. Onu da arkadaşlar düşürerek gelmişler yani aslında. Yani olumsuz ama e, eskiye baktığımız zaman, yani geçen yıla baktığımız zaman bayağı gayet iyi pozisyondalar.
Halka arzdan elde edilen gelirin kullanım yeri arkadaşlar burada yüzde yirmi ila otuzun şirketin kısa vadeli finansal borç, faiz ve ana para ödemelerinde, yüzde yirmi ila otuzu yine yeni araç ve plaka alımların finanse edilmesinde, yüzde kırk ila altmışı şirketin işletme sermayesi ihtiyacının finanse edilmesine kullanılacak. Burada da e, bu maddeler arasında bir yüzde ona kadar geçiş hakkını arkadaşlar açık bırakmışlar. Yani herhangi bir sıkıntı görmedim ben. E, gördüğünüz gibi aslan payı işletme sermayesinde ve işte araç e, plaka kısmında. Borç gördüğünüz gibi zaten e, yani sabit giden bir borç vardı. Bu daha da aşağı çekilecek. Yani şirketin görünümü muhtemelen çok daha iyi noktalara gelecek. Yine e, taahhütler kısmında bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapıl, yapılmayacağını, bir yıl süreyle yine bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağını e, taahhüt etmişler. Ekstra on sekiz ay süreyle hiçbir şekilde payları borsada satılmayacağını e, taahhüt etmişler. Günlük e, alım emri taahhütü var. Burada beş iş günü e, arkadaşlar günlük alım taahhütü var. Ekstra şurada e, beş iş günü içinde halka arz fiyatı o gün borsada geçerli tavan fiyatının üstünde kalıyor ise toplamda dört milyon dokuz yüz elli bin adet günlük alım emri o gün için geçerli fiyat e, aralığının tavanından girilerek o iş günü için halka arz edenlerin alım emri girme yükümlülüğü yerine getirilir. Yani e, şirket al, e, halka arz fiyatının altına düşmeyeceğini aslında kısmen size taahhüt etmiş gibi görünüyor. Bu da gayet olumlu. Ee, yine gördüğünüz gibi her bir halka arz edenin e, alım emri e, taahhüt miktarını görüyorsunuz. sekiz yüz yirmi beşer bin adet. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Burayı e, özür dilerim. Tahsisat oranını yanlış hesap yazmışız galiba. Tahsisat oranı eşit dağıtım olduğu için ben aynı yere kopyalamışım. Eşit dağıtım, herhangi bir sıkıntı yok. İskonto oranına baktığımızda e, iskontoda arkadaşlar yüzde on beş nokta üçlük bir iskonto oranı mevcut. E, indirgenmiş nakit akımları analize göre yüzde elli, diğer e, benzer şirketlere göre yüzde yirmi beşer oranında alınmış. E, gördüğünüz gibi yurt dışı ve yurt içi benzerleri biraz daha yüksekte kalmış ama yüzde on beş iskonto gayet makul görünüyor. E, şu anki konjonktüre baktığımızda arkadaşlar gayet e, mantıklı bir giriş olur diye düşünüyorum. E, dört yüz elli milyon olduğunu düşünürsek, yaklaşık üç yüz bin kişi katılacağını düşünürsek, yani bin beş yüz lira gibi bir rakam yeterli gibi gözüküyor. Yani bunu artı eksi olarak değerlendirebilirsiniz. Hani çok garanti olsun diyenler iki bin liralık girebilir. E, ama onun haricinde bin beş yüz lira sanki yeterli olacak gibi. E, dediğim gibi Eşit olduğu için katılım daha da yüksek de kalabilir. Sadece benim belki ben benim eksikliğim olabilir arkadaşlar. Ben platform turizm ismini çok fazla duymadım. Hani Gürsel kadar duymamıştım açıkçası. Lider kadar duymamıştım. E, o anlamda belki hani marka bilinirliği düşük olabilir. Bilmiyorum, belki ben, ben yanlış biliyorumdur. E, onun haricinde eşit dağıtım olduğu için e, çok kişinin, çoğu kişinin başvuracağını değerlendiriyorum. Gördüğünüz gibi şirketi de diğer muadilleriyle de karşılaştırdığımızda sonuç gayet iyi görünüyor. O nedenle işte bin beş yüz iki bin lira aralığında talep arkadaşlar yeterli olacaktır. Dediğim gibi ben de e, takip için ekstradan e, giriş yapacağım. E, hep beraber sonucunu göreceğiz. İki tane halka arz var. Yani orada diğer, diğerinde talep miktarı çok düşük olacağı için hani üç yüz dört yüz lira gibi rakamlara kaldığı için hani ikisinde de ben çok sorun olacağını değerlendirmiyorum. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, Twitter, Instagram ve YouTube kanalında e, halihazırda varız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.